Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Yatırımın kendisi köşesinde bu sefer konumuz...
Geçim sıkıntısı.
Evet, bu sefer arkaya bir hocamızı aldık. Hocamız bana sorular soracak ve bu konuyu ele alacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet hocam, sor gelsin.
Geçim sıkıntısı.
Harika bir soru hocam. Hazırlandık bu soruya.
Çok iyi hazırlandık.
<laughs> Soru da yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak hocam, geçim sıkıntısı deyince Türkiye'nin burada şöyle bir ayrışması var. Türkiye OECD ülkeler arasında kaçıncı sırada?
Sonuncu.
Evet, birinci de diyebiliriz. Geçim sıkıntısı bağlamında birinci sırada. Türkiye'deki insanların %70'i geçim sıkıntısı yaşadıklarını beyan ediyorlar. Ki bu oran Türkiye OECD'de birinci numaraya getiriyor. Bir numaraya getiriyor. Şimdi bu OECD'nin raporun ismini de söyleyeyim, sonra yanlış anlaşılmaza gitmesin. OECD'de öyle bir rapor yazıyor ki abi isimler inanılmaz. Yüksek enflasyon ortamlarında temel ihtiyaçları karşılama endişeleri başlıklı araştırmasının sonucu bunlar. Türkiye'den sonra şöyle bir sıralama var hocam. Şili, Meksika, Portekiz, İspanya, Yunanistan, Kanada, Polonya ve İsrail geliyor. Burada Kanada, Polonya, İsrail, İspanya bunların ne işi var çok emin olamadım. Ama bunun nedeni şu. Bu birazcık subjektif bir değerlendirme. Yani objektif bir rakamsal değerlendirme değil, subjektif bir değerlendirme. Burada çok ilginç bir şey daha var ama Türkiye'de geçim sıkıntısına baktığımızda. Dünyada eğitimle birlikte işsizliğin ve geçim sıkıntısının azaldığını görüyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Hatta en az hangisinde biliyor musun? Doktorada. Doktora eğitimi alsa hocam senin gibi benim gibi insanlar aslında en az geçim sıkıntısı yaşaması gereken insanlar ama tam olarak da öyle olmuyor. <laughs> Ama Türkiye'nin burada çok ilginç bir özelliği var. O da şu. Ya Türkiye'de istatistiklere bakıyorsun. İlkokul mezunlarıyla yüksek eğitim mezunlarının işsizlik oranı neredeyse aynı. Bu dünyada böyle değil. İlkokul mezunları %10'lardaysa ki oralarda işte Polonya'da falan fişman. Üniversite mezunları geldiğinde %2'ler 3'lere düşüyor. Çoğunluk bunu gösterirken Türkiye'de bu da yok. Birebir neredeyse eşit gidiyor. Dolayısıyla hani Türkiye'de geçim sıkıntısının eğitim düzeyiyle düzelmediğini de görüyoruz. Bu da çok ilginç bir istatistik temel itibariyle.
Peki hocam, geçim sıkıntısı gündelik hayatta bizi nasıl etkiliyor?
Ya bu da bence ilginç. Biz şöyle düşünüyoruz hani geçim sıkıntısı falan filan ama geçim sıkıntısı bir kere zaten yapılan anketlerde şunu görüyoruz. Yabancı anketlerde de var, Türkiye'deki anketlerde de insanların %90'ı geçim sıkıntısının en önemli stres kaynakları olduğunu söylüyorlar. Yani stres kaynağı olarak çok büyük bir bozucu etkene sahip. Strese vurmasının dışında hocam bak şöyle bir tarafı da var bu olayın. Ya yüzüne bile yansıyor. İnsanlar şimdi zaten stres hep konuşuyoruz, konuşan yerde stres var ya, stres işte yaşlandırır maşlandırır ama hakikaten öyle. İnsanları zengin ailelerden ve geçim sıkıntısı yaşayan fakir ailelerdeki insanların fotoğrafını gönderiyor. Yani gelir düzeyi yüksek ve düşük fotoğraf gösteriyorlar sadece. Sonra insanlara hangi sizce sosyoekonomik düzeyi düşük, hangileri yüksek diye soruyorlar. İnsanlar burada %70'e yakın oranda doğru tahminleyebiliyor. Bu çok yüksek bir oran bu arada. Normal şartlarda onca kişi arasında beklentin rastsal da alsa %2-3'lerde olacakken %70. İlginç olan şu, nasıl doğru tahmin ettiğinizi soruyoruz. Hani nasıl anladın kimin zengin kimin şey olduğunu yüzünden? İnsanlar bilmiyorum diyorlar, farkında değiller. Ama sonrasında bunu parça parça analiz ettiğimizde şunu görüyoruz. Daha az kırışıklık, gözlerde daha zindelik, cildin daha renk olarak canlı ve böyle sağlıklı durması. Tüm bunlardan aslında bir insanı sınıflandırırken anlayabiliyoruz. Dolayısıyla aslında bu Gelirdeki düşüklük stresin yüze ve vücuda yansımasını da beraberinde getiriyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Bu sefer bir de Hindistan'da çok ilginç bir çalışmamız var. Orada da şöyle bir şey yapıyorlar hocam. Çiftçilerin hasat zamanlarında, hasat önceki dönemlerdeki zekaları ölçüyor. Yani bolluk dönemi ve kıtlık dönemi gibi düşünebiliriz. Ve şunu görüyorlar hocam. Bolluk döneminde o paraları da olduğunu, o satışları gayet güzel gerçekleştiğinde kıtlık dönemine göre 13 puanlık bir IQ farkı yakalıyorlar. Dolayısıyla geçim sıkıntısı uzun vadeli değil, kısa vadeli bile olsa zekanın, o kısa dönem zekanın üzerinde etki ettiğini gösteren bir çalışma sonucu. Ki bir de bunu uzun vadeli düşün. Uzun vadede çok daha büyük etkileri olduğunu görebiliyoruz biz geçim sıkıntısının. Ki bu çalışma da bence çok ilginç çalışmalardan bir tanesi. Geçim sıkıntısının nasıl etki ettiğini gösteren. Kötü haberlerin bitti mi? Tabii ki bitmedi hocam.
Bitsin mi hocam?
Çünkü bitmiyordu hocam.
<laughs>
<laughs> Şimdi hocam bak, Yale Üniversitesi'nde bir çalışma yapıyorlar 2019 yılında. Burada da belli yaşın üzerindeki kalp krizi vakasıyla hastaneye kaldırılan insanlara bakıyorlar. Geçim sıkıntısı yaşayan, fakirlik yaşayan insanların bu kalp krizinin sonucunda ölme olasılıkları %60 daha fazla. Ya düşünsene, ölümü bile arttırıyor. Yetti mi? Yetti. Bu sefer güzel bir haberim var.
Yetsin.
Ahlak. Ahlak noktasında hocam ilginç. Gelir sıkıntısı yaşayanlar, gelir sıkıntısı yaşamayanlara göre daha ahlaklılar. Ya bu büyük ihtimalle şöyle, şunu görüyorsunuz zaten. Daha az gelişmiş, ekonomik olarak daha fakirlik yaşayan toplumlarda kolektivizm daha fazla oluyor. Bu da ahlaki düzlemde daha yüksek bir ahlaki norm çıktısını sağlıyor. Dolayısıyla gelir sıkıntısı yaşayan insanlar, bak burası bence yine ilginç sonuçlardan bir tanesi. Bağış yapma konusunda daha bonkörler. Hem gelir sıkıntım var hem de bağış noktasında bir zengine göre daha bonkörüm. Bu da bence güzel haberlerden bir tanesi burada.
Aslında bütün bu göstergeler sizin geçim sıkıntısı yaşadığınızı gösteriyor hocam.
Niye? Bağış falan yapıyor.
Sıklıkla bağış falan yapıyorsunuz ya.
<laughs> O benim bendeki bozulma.
<laughs>
<laughs> Ama ben profesörüm hocam. Ben de geçim sıkıntısı artık eskisi kadar değil.
Peki hocam geçim sıkıntısından kurtulmanın başka bir yolu yok mu? Yani bunu yaşayacağız mı böyle sürekli?
Yatırım yaparak deyip Bitlo'ya bağlayayım mı?
Bağlayın.
Bağlamıyorum. <laughs> Dur daha, çünkü burada kötü bir haberim var.
<laughs>
Bitlo'ya bağlamadan önce şimdi Bitlo YouTube kanalınız ama gerçekleri bir konuşalım önce. Bak çok ilginç. Şöyle bir şey yapıyorlar hocam. İki tane yatırım kararı vereceğiniz durum var. Bir tanesi üst düzey riskte bir yatırım, bir tanesi düşük. Şöyle döndüreyim ben. Bir tane yatırım 200 TL'lik bir yatırım. Anladın mı? Bir diğeri ise 20.000 TL'lik bir yatırım. Çok güzel. Bunu iki gruba da yapıyorlar. Yani hem üst gelir grubuna hem geçim sıkıntısı yaşayan gelir grubuna yapıyorlar. Hocam 200 TL'lik yatırım sırasında bir, bu insanların zekalarını ve problem çözme yeteneklerini ölçüyorlar. Bir de 20.000 TL'likte. Ne oluyor biliyor musun? Geçim sıkıntısı yaşayan insanlar 20.000 TL'lik yatırım sırasında muhtemelen, bunun nedeni tam olarak açıklanmıyor ilgili çalışmada, stresten dolayı ya da başka bir şeylerden dolayı hem daha düşük başarı gösteriyorlar problem çözme yeteneklerinde, hem de doğru karar almaları bozuluyor. Muhtemelen stresi bunun nedeni. Ama 200 TL'likte böyle bir şey yok. Üst gelir düzeyindekiler de geçim sıkıntısı yaşayanlar da benzer doğru kararları verebiliyorlar yatırımda. Ama risk arttıkça ne oluyor? Yatırım kararlarında da bozulma oluyor. Yanlış karar alabilir hale geliyor normalde alacaklarına göre. Dolayısıyla bak, geçim sıkıntısı bir zincirleme sorun. Ya o zincirleme sorundan çıkmak çok zor. O zaman ne yapmamız gerek?
Bitlo'ya şimdi bağlıyorum hocam. <laughs> Yatırımı uzun vadeli yapmak ve düzenli bir şekilde yapmak gerekiyor. Mesela son 5 yılda bile düzenli olarak her ay sadece 100 TL'lik bitcoin bile alsaydınız, şu an yatırdığınız 6000 TL'lik ana paranız
%1169 getirisiyle.
76.154 TL olacaktı hocam. Dolayısıyla ufak ufak yatırımlarla da hocam ciddi kazançlar elde etmek mümkün olabiliyor. Ama hocam her ay buna ben sürekli nasıl ilgileneceğim, nasıl bunu takip edeceğim diyorsanız işte bu noktada da Bitlo'nun düzenli birikim özelliği devreye giriyor. Dilediğiniz kripto varlığa belirlediğiniz zaman aralığında ve miktarda komisyon ödemeden düzenli biriktirebiliyorsunuz. Hocam doğru duydun. Hem de sıfır komisyonla. Ayrıca bankanıza Bitlo'ya düzenli EFT emri verirseniz birikim işleminizi tamamen optimize etmiş olursunuz. Videomuzu böyle sonlandırırken hocam bir hatırlatma daha yapıyoruz. Bitlo'nun kanalına abone olursanız gelecek videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz diyelim ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.